Cüneyt bunun cefasını çekti. Cüneyt olmasaydı biz hayatta bu işi yapamazdık. Öyle çok net olarak da söyleyebilirim sana.
Hmm.
Çünkü Cüneyt bizim önümüzü açtı. Çünkü Cüneyt bize olabiliyormuşu verdi. Cüneyt bir sürü gazetecinin egosunu söndürdü. Cüneyt orayı bize açtı. Sana açtı.
Büyük bir başarı, evet.
Anlatabildim mi? Yani o oradaki başarıyı olmasaydı biz oturup da hala biz böyle ya kanal kanal abi bir projemiz var ya ne olursun falan filan diye yalvaracaktık.
Şey, İt, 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 itiraflar bölümü. Ben de bir şey söyleyeyim. Ee, ben tabii radyoyu bırakıp YouTube'a geçme evresindeyken onu aradım. Dedim ki ya Cüneyt abi ne diyorsun? Şu an kazandığından çok daha fazla kazanacaksın. Şu an tanıdığından çok daha fazla tanınacaksın.
Tabii.
Ve kendi mecranı oluşturacaksın dedi yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben YouTube kadar zamanında ödeyen bir yer görmedim hayatımda. Ve de bütün şirketlerle çalıştım ben bu, bu dünyada. <laughs> Bir kere bile sekmez mi abi ödemesi?
Aynen öyle abi. yirmi bir yirmi
Bir kere bile bir muhasebeci aramadı. Ya abi kusura bakma gelecek hafta öderiz diye. <laughs> Bir kere bile olmadı ya. Var mı böyle bir yer?
<laughs> Alo. Ha, Umur Bey bu hafta biraz sıkışıyoruz ya.
Ya abi sıkışığız abi sen ne abi izninle falan yani. Anlatabildim mi?
<laughs> Abi ya.
Ya patron yok, imza atamadık.